Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki bin on yedi model Ford Courier bir altı Deluxe aracımızın tanıtımını yapacağız. Şimdi arkadaşlar bu araç iki bin on yedi model K segmenti bir araç. Hafif ticari olarak geçiyor. dört silindirli dizel, iki bin on altı ile iki bin yirmi bir yılları arasında üretilmiş. Ford markasının sağlam tutulan araçlarındandır. Kemikli bir araçtır arkadaşlar. Piyasada da gözümüzün aşikar olduğu bir araçtır. Bu yüzden dolayı piyasası olan bir araçtır. Şimdi arkadaşlar bagaj hacminden başlarsak eğer, bagaj hacmi ortalama yedi yüz litre, yedi yüz sekiz litre kapasiteye sahip. Koltuklar katlandığı zaman kırka altmış oranında bagaj hacmi daha çok uzuyor ve eşyalarımızı daha rahat koyabiliyoruz. Bu aracı ticari olarak kullananlar çok fazla. Yüke gelen bir araç. Yüke geldiği gibi normal bireysel olarak da ailelerin de çok tercih ettiği bir model. Şimdi bagaj hacmine geldiğimiz zaman şu yan taraflarda cep var. İki tane cep var. Burada aracın, e, kirkosu ve bijon anahtarı gayet güzel gizlenmiş. Dediğim gibi koltuklar yatıyor arkadaşlar. Herhangi bir yük koyacağınız zamanlarda. Bu da her ticarede olduğu gibi artılarından. Bu arada arkadaşlar aracımız beş yüz yetmiş beş kilogram taşıyabilme özelliğine sahip. Bu tabii teknik özellikler. Daha fazla alır mı orası tartışılır. Lastik ebatlarından bahsedecek olursak arkadaşlar yüz seksen beş altmış beş on beş lastik takılı. Orijinalinde bunun yüz doksan beş altmış beş on beş çelik jant. Ön taraflar disk. Arka lastikler kampanalı olacak şekilde bu şekilde tasarlanmış bir fren sistemine sahip. Arka iki yan sürgülü arkadaşlar. Diz mesafesini gösterecek olursak ön tarafta ben biraz geride kullandığım için aracı biraz daha normalinden geride. O şekilde olmasına rağmen arka mesafe gayet güzel, geniş. Arka koltuğun şurasında bir yükseklik var. Çocuklara özel diyebiliriz. Yetişkinler biraz rahat oturamayabilir ama bu şekilde arkadaşlar. Koltuk kılıflarına gelecek olursak koltuk kılıfları da bir Connect Focus tarzında kılıflar aynı şekilde Courier'de de bu şekilde kullanılmış. Ayrıca arkadaşlar arka sürgülü kapıda bu şekilde bir bardak koyacağı küçük bir alan, çok küçük, biraz gereksiz ama şıklık katmış diyebiliriz. Arkadaşlar kaputumuzun altına bir bakalım. Şimdi arkadaşlar motor kaputumuzun altına baktığımız zaman aracımız beş ileri şanzıman Euro beş motora sahip dizel bir araç arkadaşlar. bir altı Deluxe paket olarak geçiyor. Gayet motor sağlam ve kronik sorunları yok diyebileceğimiz kadar az olan bir araç. Tabi yine de, e, bu aracı kullananlar ve kronik sorunları olanlar yorum olarak belirtebilir.
Zaten şöyle düşünürsek her aracın muhakkak bir küçük de olsa kronik sorunları olur. Ama bu araçta benim en çok dikkat ettiğim kronik sorun her, her dizel araçta olduğu gibi bu araçta da partikül sorunu var arkadaşlar. Partikül sorunu da zaten çoğu kişi bilir. Partikül sorunu da çoğu dizel araçta var zaten. Yani arkadaşlar şimdi motorunu, yağını, suyuna iyi baktığınız sürece ömürlük gidebilecek bir araç diyebiliriz. Şimdi iç tarafında özelliklerden bahsedelim. Aracın içine girdiğimiz zaman ilk göze çarptığımız şey ön göğsün çok uzun olması. Ön göğüs gerçekten diğer ticarilere göre çok farklı dizayn edilmiş. Ama gayet şık ve güzel. Bu aracı zaten düzenli kullananlar eminim ki memnundur. Memnun olmayan çok az kişi gördüm. Şimdi arkadaşlar aracımız beş ileri şanzımana sahip. Euro beş motor dediğim gibi. Artı radyodan bahsedeyim. Radyo Bluetooth'lu arkadaşlar radyomuz. Burada bir U S B girişimiz var. Artı şurada ruhsat koyma yeri. Burada da bir U S B girişimiz var. Artı burada bardak koyma yeri var. Bardak koyma yerlerimiz ve şurada bir küçük bir, bir alanımız var. El frenimiz manuel arkadaşlar. Onun haricinde ön tarafa geldiğimiz zaman ön iki cam otomatik, elektrikli yan aynalar. Şu tarafta sis farımız ve normal farımız far, farımız var. Ön tarafa geldiğimiz zaman sol taraf devir göstergemiz, orta kısım yol bilgisayarımız, işte deponun içerisinde ne kadar yakıt var, ne kadar gidileceği menzil ve trip, tribi sıfırlanan, havan derecesini gösteren, sağ tarafta da hız göstergemiz var arkadaşlar. iki yüz yirmi kadran koymuşlar. Deluxe paketlerde sol tarafta radyoyu kontrol edebilme özelliğimiz var. Şöyle yukarı geldiğimiz zaman üst tarafta bir tereğimiz var arkadaşlar. Buraya eşya koyabileceğiniz. Burada da bir aynamız var. Artı burada da bir makyaj aynamız var. Ön direksiyon ve sağ tarafta airbag'imiz mevcut. Şimdi arkadaşlar söyleyeceklerimiz bu kadar. Genel olarak değinmiş olduk. Alacak arkadaşlara benim tavsiyem temizliğini buldukları zaman e, gözü kapalı alabilirler. Çünkü piyasada çok fazla olan araba. Zaten piyasada bu kadar olan bir araç her zaman tutulan ve iyi bir arabadır. Benim görüşüm o şekilde arkadaşlar. Yine alacak arkadaşlar özellikleri ve iç dizayn hakkında yorum yapabilirler arkadaşlar. Kanalımıza abone olup destek için videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler.